İsminden de bahsedelim kitabın. Hayatımız Güzeldir. Bir hikayesi var herhalde. Okuduğumuzda görüyoruz yani Ritsos'un Atina'da Ataol Behramoğlu'yla bir buluşmasından, güzel bir anıdan damıtılmış bir isim. Ama bu isim aynı zamanda Ataol Behramoğlu'nun bence yaşama sevinciyle ilgili, onun hayata bakışıyla ilgili ipuçları da veriyor bize. Koca kitabın içerisinde bu kadar isabetli bir isim de maharetle koyulmuş diye düşündüm ben.
Bana ait.
<laughs> Şüphesiz, şüphesiz. Bununla ilgili bu başlığa hani nasıl karar verdiniz? Birlikte mi oldu bu karar? Editörümüz Eren Hanım'ın katkısı burada var mı? Ne kadardır? Ve Ritsos'un aslında o sözü sizde nasıl bir karşılıkta uyandırdı diye sorayım.
Evet. 12 Eylül sonrasında Barış Derneği davasından aralarında Orhan Apaydın, Mahmut Gerdan, Ali Sirmen, Hüseyin Baş, Erdal Atabek de olduğu 10-12 aydın Maltepe cezaevinde tutuklu olarak yargılanıyorlar. Ve yaklaşık 10 ay sürüyor galiba. Son 1-2 ayda Sağmalcılar'da. Daha sonra tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılıyorlar. Ve yargılamalar devam ederken bir duruşmaya Ataol Behramoğlu gitmiyor. Eşi, o zamanki eşi Ludmila gidiyor ve özellikle de onun gelmesini istemiyor. Ve orada 8 yıl ağır hapis cezasına, ağırlaştırılmış hapis cezasına çarptırılınca Ludmila koşarak eve geliyor. İstanbul'da Elmadağ'da eve ve hızla merdivenleri koşarak heyecanla iniyor. Demek ki altta <laughs> yerde oturuyorlar yani. Ve diyor ki Ataol kaç. Yani 8 yıl aldın, kaç diyor ve bir ay boyunca Ataol Behramoğlu kızı ve Ludmila ile bir kısmı Yalova'da ve İstanbul'da çeşitli yerlerde gizlendikten sonra İspanyol işçiye ait bir pasaportla trenle yasa dışı yollardan yurt dışına gidiyor.
Fransa'ya gitti.
Evet. Ve Paris'e giderken bu yolculuğu sırasında Atina'ya uğruyor. 1977'de tanıştığı Yunanistan'ın devrimci şairi, büyük şairi Ritsos, adadaki evinden oğlu gibi gördüğü Ataol'u, aralarında zaten 40 küsur yaş var, yolcu etmeye geliyor Atina'ya ve Atina'da Ataol Paris'e gidecek, cebinde 5 kuruş para yok. Tüm sevdiklerini geride bırakmış, ne zaman döneceğini bile bilmiyor. Ve eşi, kızı, annesi, babası, kitapları, her şeyi geride bırakmış. Yani ertesi gün ne yiyeceğinin bile hani şey yok, hani nasıl yiyecek, ne yapacak, nerede barınacak. Ve o sırada Ritsos diyor ki, onu yolcu ederken, Ato hayatımız güzeldir diyor. Hayat güzeldir demiyorum sana diyor. Hayatımız güzeldir. Ömrünü halkının barış içinde yaşaması için, eşitlik için, emek mücadelesi için vermiş olan devrimcilerin her ne olursa olsun, her ne işkenceden geçirilmiş olursa olsun, hapis cezaları, öldürümler, tehditler, baskılar, tüm bunlara karşın hayatı güzeldir devrimcilerin. O yüzden hayatımız güzeldir diyor Ataol Behramoğlu'na ve kendini üzmemesi yönünde. Ve Ataol Behramoğlu bunu hiç unutmuyor, bu anısını. Bu kitapla bu isim çok birebir örtüşen bir şey. Aslında çok güzel bir soru gerçekten. Çünkü bu kitap bir şairin, ülkenin en iyi şairlerinden birisinin siyasal kimliğini anlatan bir kitabın ötesinde bazı konuşmaları içeriyor.